Herkese merhaba, ben Yeşim. Anadolu Hayat Emeklilik'in başlattığı İleri Dönüşüm Hareketi için bugün çoraplardan bir oyuncak yapacağım. Eskiyen çoraplarınız olabilir, böyle kenarda köşede kalanlar olabilir. Ben gördüğünüz gibi çok eski çoraplar kullanmayacağım ama size aşamaları göstereceğim. Böylece siz de çöpe gitmekten bir çorabı kurtarabilirsiniz ve çok sevimli bir oyuncağa dönüştürebilirsiniz onu. Şimdi adımlar oldukça kolay, hemen başlıyorum hazırsanız. Şimdi bu proje için ben iki çorabı da kullanacağım öncelikle, onu söyleyeyim. Şöyle hemen katlıyorum. Öncelikle böyle kedinin kulakları için şöyle ortaya doğru kesik atacağım. Bu taraftan da aynısını yapacağım. Şimdi bu kafa kısmı olacağı için hemen şuralardan bir yerden keseceğim tekrar. Bu ilk parça. Şimdi gene bu parçayı da katlıyorum hemen aynı şekilde. Biraz daha böyle kolay olsun isterseniz markerla işaretleyebilirsiniz. Şimdi bundan da ayaklarını ve kollarını çizeceğim kedinin. Şöyle yapıyorum. Hemen kesiyorum. Böyle ikiye katlayıp birazcık daha şuralarını düzelteceğim. Kuyruk için bir parçaya daha ihtiyacım olacak. Onu da bunlardan birinden çıkartabilirim. Şöyle, hatta biraz uzun bile oldu. Biraz kısaltırım büyük ihtimalle. Şöyle şimdilik kesiyorum. Ki siz bütün parçaları hani görebilin ve ona göre siz de adımları uygulayabilin istiyorum. Burada gördüğünüz gibi bir kafa, bir gövde, bir de kuyruğumuz var. Hemen bunları böyle ters yüz edeceğim ve kenarlarından dikmeye başlayacağım. Şimdi gene elde bildiğiniz gibi düz bir dikişle hızlıca dikeceğim. Bu arada çoraplar yerine eldivenleri kullanarak da böyle çok değişik canavarlar, özgün oyuncaklar yapabilirsiniz. Harika oluyor. Bence deneyin. Bir karıştırın evde neler çıkacak bakalım.
Şimdi parçaları dikmeyi bitirdim. Hemen böyle ters yüz etmeye başlıyorum. Bu arada bu parçanın bu tarafını tabii kapatmadım. Çünkü önce dolduracağım, sonra kapatacağım. Şimdi bende elyaf var ama evde pamuk varsa o yeterli. Hiç böyle bir şeye ihtiyacınız yok ekstradan. Hemen pamuğu doldurabilirsiniz. Hatta makrome yapıyorsanız ya da dikiş dikmeyi seviyorsanız kalan ip parçalarını, elinizin altındaki kumaş parçalarını bile doldurmak için kullanabilirsiniz. Parçaların içini doldurmayı bitirdim. Yalnız bu parçayı böyle üstünü açık bırakıyoruz. Çünkü içini yoksa dolduramayız. Şimdi bu açık kalan kısımlarından hızlıca dikeceğim. Önce kafayı dikeyim isterseniz. Orayı göstereyim. Böyle birazcık büzüştürerek çünkü kapatacağım bu parçayı. Şimdi bu parçayı da buradan hemen hızlıca kapatmaya başlıyorum. Burada dikişler birazcık dışarıda kalacağı için olabildiğince böyle düzgün ve sık dikiş yapabilirsiniz. Alt kısımlarını kapatmıyorum. Oralara son birazcık daha elyaf dolduracağım. Sonra kapatacağım. Şöyle birazcık elinizle katlarsanız çok daha düzgün olacak. Şöyle hızlıca hemen elimle dolduracağım. Şimdi parçalar hazır. Hemen kafayı da böyle gövdeyle birleştireceğim. Çok hızlı bir şekilde. Şimdi sıra son parçaya geldi. Kuyruğuna. Onu da böyle hemen hızlı bir şekilde dikiyorum buraya. Şimdi kedinin yüzünü şekillendirmek için böyle düğmeler kullanacağım. Mesela bu burnu için. Şöyle gözleri için de böyle düğmeler kullanacağım. Bunları da hızlı bir şekilde dikince ağzını ve bıyıklarını da iple belirginleştireceğim. Şimdi siyah iple ağzını ve bıyıklarını belirginleştirmek için şöyle devam ediyorum hemen. Gördüğünüz gibi benim kedim hazır. Siz de dediğim gibi çoraplardan böyle farklı hayvanlar, farklı oyuncaklar çok hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Eminim siz de böyle çevrenizde dönüştüreceğiniz pek çok parça bulabileceksiniz. Sizin de ileri dönüşüm projelerinizi İleri Dönüşüm Hareketi etiketiyle sosyal medyada paylaşmanızı bekliyoruz. Bugünkü projeyi beğendiyseniz bu videoyu beğenip paylaşabilirsiniz.
Yeni ileri dönüşüm projeleri için Anadolu Hayat Emeklilik YouTube kanalına abone olun. Bu arada yorumlarda sizin ileri dönüşüm fikirlerinizi de merakla bekliyoruz. Bir sonraki projede tekrar görüşürüz. İleri Dönüşüm Hareketi'yle ileri dönüştürün, geleceği değiştirin.